Sayın seyirciler, sosyal paylaşım sitelerinden de duyurdum konuyla ilgili olarak birkaç gündür kafalarımızı yine karıştıran bir mevzu var. Marketten aldığımız gıdaların etiketinde E ile başlayan kodlar var. Bu E ile başlayan kodların ölümcül hastalıklara yol açabileceğine dair bazı soru işaretleri belirdi kafamızda. Yapıda yapılan haberler ışığında söylüyorum bunu. Ee, o kodlara ilişkin e, neler biliyoruz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle E üç yüz otuz ne demek? Bunları konuşacağız. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü Gıda Denetimi Biriminden Gıda Yüksek Mühendisi Nurcan Bakır Özata şu anda stüdyo konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi e, bizim bu konuda kafalarımız biraz karıştı.
Hı hı.
E kodlu ne demek öncelikle? Biz bunu bir anlayalım. Aldığımız hangi ürünlerde E koduna rastlayabiliyoruz?
Ee, şöyle söyleyeyim, E kodu e, tüm gıda katkı maddeleri için her biri için belirlenmiş kodlardır ve e, bu kod e,
Hı. Evet.
birliktelik sağlamak adına tüm dünyada belirlenmiştir.
Hı hı.
E, her bir gıda katkı maddesinde vardır ve bu hani E kodu demek e, zararlı demek değil. E kodu e, tüm dünyada e, kullanılan ve e, teklik sağlamak için e, belirlenmiş e, bir takım e, numaralardır diyelim ve
Kullanılan. Hı hı. Şöyle mi? Yani e, tam da izleyicilerimizin de e, tam olarak konuya vakıf olması açısından söylüyorum. Bizim gıda olarak e, ürünleri aldığımız zaman mutlaka üzerinde E harfini görmemiz mümkün mü?
hayır, hayır.
Bu şu demek mi? Hayır, değil.
Şöyle etikette e, E kodu, yani gıda katkı maddeleri dediğim gibi bütün gıda katkı maddelerin bir E kodu vardır ve bu E kodu e, hangi ülkede o ürünü elinize alırsanız alın aynı anlama e, gelsin diye belirlenmiş bir koddur ve Avrupa Birliği tarafından o katkı maddesinin onaylandığını gösterir.
Nelerde vardır? Hı hı. Ama burada diyor ki mesela Avrupa'da yasak deniyor. Şöyle, ülkemizdeki katkı maddelerine yönelik bir yasaklama yok deniyor.
E,
Bilmiyorum, bunlar tabii e, haber şekli, biraz da yoruma dayalı bir haber bu ama.
Haber içeriğindekiler tam olarak doğru değil. Ben doğru olanı aktarayım.
Hı hı.
E, Codex Alimentarius e, diye bir mevzuat vardır. Avrupa Birliği'nce ve tüm dünyaca da kullanılan bir mevzuattır. E, ve bu mevzuat içerisinde gıda katkı maddeleri vardır ve gıda katkı maddeleri e, bilimsel olarak çalışılır. İnsan sağlığına zararlı etkileri irdelenir, incelenir ve ondan sonra kullanımına izin verilir.
Kullanımına izin verilenler vardır, yasaklananlar vardır.
Evet.
Ve e, kullanıma izin verilenler arasında sınırlı kullanımına izin verilenler vardır. Yani tüm gıda maddelerinde tüm gıda katkı maddeleri kullanılmaz.
Hı hı.
Bazılarında kullanılır ve bazılarında belirli sınırlarla kullanılır. Bu tüm dünyada bu şekildedir. Bizim mevzuatımız da bu şekilde. E, gıda katkı maddeleri yönetmeliğimiz var. Gıda katkı maddeleri yönetmeliğinde hangi gıda katkı maddelerinin kullanımına izin verildiği, bunların E kodları ve beraberinde bunlar nasıl kullanılacak, hangi koşullarda kullanılacak, hangi gıda maddelerinde kullanılacak ve ne miktarlarda kullanılacak.
Hı.
Bunların hepsi belirlenmiştir ve bizim mevzuatımızda Avrupa Birliği ile birebir uyumlu bir mevzuattır.
Hı. Yani anladım.
Yani Avrupa Birliği'nde yasaklıysa bizim ülkemizde de yasaklıdır.
Hı hı hı. Peki E üç yüz otuza dikkat deniyor burada mesela.
E üç yüz otuz sitrik asittir ve narenciyede dahi bulunan, doğal yapısında bulunan bir maddedir ve E üç yüz otuzda sınırlı kullanımına izin verilir ve bazı gıda maddelerinde kullanımına müsaade edilir.
Evet. Peki acaba e, dozuyla ilgili bir, bir şey işaret eder mi bu kod bize? Yoksa E üç yüz otuz sadece bunun muhteviyatını mı gösterir bize?
Hayır, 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 hayır. Evet, yani içeriğinde E üç yüz otuz vardır'ı gösterir.
Ama miktarı ile ilgili bilgi vermez.
Zaten üretici, üretici miktarına dediğim gibi mevzuata uygun olması lazım. Mevzuata uygun koşullarda, mevzuata uygun miktarlarda kullanmak zorunda.
Biz buradan şunu anlayabilir miyiz Nurcan Hanım? Yani biz markete gittiğimiz zaman elimize attığımız her ürün aslında bizim sağlığımız göz önünde bulundurularak hazırlanmış ve o rafa konmuştur diyebiliyor muyuz?
Aynen öyle. Yani dediğim gibi Türk Gıda Kodeksi var. Avrupa Birliği ile uyumlu bir mevzuattır. Ve bu mevzuat çerçevesinde bu sadece katkı maddeleri için değil, diğer bir sürü üretim yöntemlerine dahi bir sürü e, mevzuat var. Raflarda gördüğümüz her ürün için ayrı ayrı koşullar, neyin ne kadar içermesi gerekiyor, neyin ne koşulda e, üretmesi gerekiyor, hepsi belirlenmiştir ve üreticilerin ürün ürettiği ürünleri bu mevzuata uygun olarak üretme zorunlulukları var.
Hı. Evet.
Yasayla belirlenmiş ve hüküm altına konulmuş. Ve bu kodekse aykırı hiçbir gıda maddesinin piyasaya arz edilmemesi gerekiyor.
Ha. Peki mesela denetimleriniz oluyor sizlerin de e, üretim yerlerine ya da işte e, satış yerlerine denetimleriniz oluyor.
Hı hı. Satış yerleri, toplu tüketim yerleri.
Toplu tüketim yerlerine de oluyor.
Tabii.
Hani restoranlara gibi mi?
Hı hı. Evet.
Oralara da denetimleriniz oluyor. Burada mutlaka tüketicinin de dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Siz o konuda bizi uyarabilir misiniz?
Evet.
Hangi konulara dikkat edelim mesela?
Tabii. Şimdi e, öncelikle e, ne aldığını bilerek alması gerekiyor tüketici.
İlk bakacağı şey önce e, satış noktasını düşünelim. Satış noktasında e, satış koşullarına bakması gerekiyor ürünlerin muhafaza şartlarına. Mesela soğukta saklanması gereken bir ürünse o gerçekten soğukta mı saklanıyor? Hı hı. Dondurulmuş bir ürünse gerçekten dondurulmuş olarak mı saklanıyor? Ya da ürünün özelliğini bozmayacak koşullarda mı saklanıyor? Buna bakması lazım. Hı hı. Daha sonra ürünün e, bombaj yapmış, şişmiş, ambalajı zarar görmüş, sızıntı yapıp yapmamış onu kontrol etmesi lazım. Muhakkak satın aldığı üründe ambalaj kontrolünü yapması gerekiyor. Hı hı. Daha sonra etiket kontrolü yapmasını e, istiyoruz. E, etiketlerinde e, bilgiler tam mı yerinde mi? Neler olması gerekir? Ürünün adı var mı? Ürünün üreticisiyle ilgili bilgiler var mı? Özellikle mikrobiyolojik açıdan bozulma riski taşıyan ürünlerde son kullanma tarihi belirlenmiş mi? E, beraberinde e, muhafaza şartları üzerinde yazıyor mu? Kullanım bilgisi var mı? Ve muhafaza şartlarına uygun mu muhafaza ediliyor? Bunlara bakması gerekiyor.
Hı hı.
Etiket bilgilerinde özellikle alerjen bilgileri ya da tüketiciye bilgi amaçlı verilen bir takım etiketleme tebliğ gereği bulundurulması gereken bilgiler var. Mesela alerjisi olan bir insan varsa o ürünü alırken etiketinde bakması lazım, kendisine alerjik olan maddeyi ihtiva ediyor mu etmiyor mu bu ürün? Bunları kontrol etmesi gerekiyor.
Tabii bunlarla ilgili şimdi son dönemlerde daha büyük yazıların e, yazılacağına, kullanılacağına dair bir şeyler vardı.
Evet, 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 evet.
Çünkü o kadar minicik yazılıyor ki normal çıplak gözle görmek gerçekten zor. Hele de hafif bir görme bozukluğu yaşıyorsa bir insan onu görme şansı yok gibi bir şey.
Mevzuatımız bu konuda e, yeniden düzenlendi ve yeni düzenlemede tüketicinin kolayca okuyabileceği büyüklükte etiketlenme zorunluluğu getirildi.
Ne zamandan itibaren görebileceğiz biz bunu peki? Yakın zamanda mı?
Ee, bir geçiş süreci var tabii ki bütün mevzuatlarda olduğu gibi ama tabii yakın zamanda şu anda başladı bile üreticiler bu konuda çalışmaya.
Peki. Aslında yine raflardan dediniz ki siz, bu çok önemliydi. Şimdi telefon hattımızda yine bir misafirim var. Ee, misafirimle ilgili bilgiye ulaşmaya çalışıyorum. Ahmet Kavak Ankara'dan, Gıda Tarım ve e, Hayvancılık Bakanlığı'ndan Gıda Kontrol Genel Müdürü Ahmet Kavak şu anda telefon hattımızda. Ahmet Bey merhaba.
Ha, merhaba Ayla Hanım, ee, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ahmet Bey, şimdi e, Nurcan Hanım da dedi ki az önce raflarda elimizi uzattığımız herhangi bir ürün sağlıklıdır ki orada yerini almıştır. Göz, gönül rahatlığıyla tüketici olarak onları satın alabiliriz gibi bir sonuç çıkarıyorum ben buradan. Zannediyorum izleyicilerimiz de. Ancak bizim bu size de sormak istediğim başka bir de soru var. Bu G D O'larla ilgili olarak piyasada epey bir tartışmalar gündeme geldi. Bizim bu ürünlere ulaşabilirliğimiz noktasında yeni bir düzenleme var mı? Ya da bu konuda izleyicilerimize iletmeniz gereken bir son söz var mı acaba?
E, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle e, tüketicilerimizin, e, milyonlarca tüketicilerimizin şundan emin olmasını vurgulayarak sözüme başlamak istiyorum.
Evet.
Bakanlığımız seksen bir ve ilçe müdürlüklerinde e, beş bine yakın gıda denetçimizle e, raflara gelen ürünlerin raflara gelme aşamasının çok öncesinde, çiftlik aşamasından itibaren e, işlenen, paketlenen, imal edilen, nakledilen, e, toptan satış ve perakende satış yerlerine gelinceye kadarki aşamaları her aşamasını izleme noktasında gıdanın tüketilmesinde risk oluşturabilecek unsurları çok önceden bertaraf ederek e, oradaki değerli gıda kontrol görevlisi arkadaşımızın da e, belirttiği gibi dünyada ortak bir alfabe anlamına gelen E kodlarının yüz seksen beş tane Codex Alimentarius üyesi olan ülkelerin kullandığı kodları kullanıyoruz. E, ve tüketicimiz katkı maddeleri ile ilgili E kodu gördüğünde kesinlikle tereddüt geçirmemeliler.
Hı hı.
Bakanlığın güvencesi ve kontrolü ancak tüketicinin de bilinciyle gıda güvenilirliğini sağlama noktasındaki ulaşılacak çıtanın elde edilecek yüksekliği birlikte çalışmaya bağlı diyorum. Ve e, sizin e, sorunuzla alakalı e, genetiği değiştirilmiş organizmalara yönelik geçmiş dönemlerde de yapılan e, maalesef e, bu konuda e, bilgi yetersizliği olmayan insanların yaptığı açıklamalarla e, tüketicilerimizin bu et ürünleri, süt ürünleri konularında da yapılan açıklamalarda kafa karışıklığı yaptıkları gibi bunlarda da e, zihin bulandırıcı açıklamalara gidildiği e, ne yazık ki görülmekte.
Hı. Evet.
Bakanlığımız e, bu konuda e, dünyada e, ender rastlanacak kadar e, mevzuatını e, kılı kırk yararak e, hazırlayan bir yol çizdi. iki bin on yılında e, Biyogüvenlik Kanunu ve Biyogüvenlik Kurulu ve bununla ilgili e, Biyogüvenlik Kurulu e, kapsamında çalışmalar ve G D O ile ilgili de yönetmelikler yürürlüğe girdi. Bu kapsamda e, bakanlığımız ancak Biyogüvenlik Kurulu'nun kararlarıyla ülkemize ithalatına izin verilen e, G D O'lu ürünlerin girişine izin vermekte, genetiği değiştirilmiş organizma anlamında. Bugüne kadar on üç tane mısır, üç tane soya genini yem amaçlı izinlendirdi.
E, gıda amaçlı hiçbir e, ürünün, ürün bileşeninin ülkemize girişiyle ilgili izin söz konusu değil. E, yemlerle ilgili de daha önce e, birçok kanallarda bakanlığımız üst düzey yetkililerinin de açıkladığı gibi e, bu yemin e, tüketimi e, noktasında oluşan ürünlerin, ürünlerde bu genetiği değiştirilmiş organizmaların o ürünlere geçmediği konusunda ve dünyadaki bilimsel gerçekler ışığında açıklama yapıldı. Vatandaşımız şundan emin olmalı, bu konularda önümüzdeki süreçte gelişecek her konuyu da e, şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağımızı bilmeli. Diğer taraftan yine e, her türlü gıda maddelerinin soframıza kadar gelecek aşamada yeni mevzuatımızda e, Türk Gıda Kodeksine aykırılık tespit edilen, yani tağşiş, taklit ve halk sağlığını tehlikeye düşürecek boyutta üretim yapanlarla ilgili de e, yeni mevzuat kapsamında kamuoyuyla paylaşacağız, deşifre edeceğiz. Bunu da sizin aracınızla bir defa daha duyurayım.
Çok teşekkür ediyoruz size. Ayrıntılı bilgi verdiniz bize telefon vasıtasıyla. Tarım Bakanlığı Gıda Kontrol Genel Müdürü Ahmet Kavak, kolaylıklar dileyelim size. Sağ olunuz. Evet, e, devam edelim. Çok önemli e, açıklamalardı bunlar gerçekten. Hı hı. Çünkü vatandaşın bu konuda kafası karışmaya başladı mı artık neye elini uzatacağını şaşırıyor ve gönül rahatlığıyla tüketemiyor aldığı yiyeceği. Peki siz bize bahsetmiştiniz tüketicinin nelere dikkat etmesi gerektiği hususunda uyarılarda bulundunuz az evvel.
Hı hı.
Siz denetimlerinizi ne yönde sürdürüyorsunuz?
Biz e, dediğim gibi gıdanın bulunduğu her yerde denetimimiz var.
Neleri denetliyorsunuz mesela? Evet.
E, bu üretimden başlıyor, e, satış noktasına kadar toplu tüketim noktalarında her türlü denetimimiz var. Denetimlerimiz e, öncelikle hijyen bazlı denetimler. Üretimde ya da toplu tüketim ya da satış noktalarında ürünlerin güvenliğini tehlikeye atacak bir şekilde bir muamele var mı yok mu? Onun tetkikini yapıyoruz. Bununla ilgili e, kontrollerimiz var.
Hı.
E, bunun haricinde ürünlerin içerikleriyle ilgili ya da e, ürünlerin dediğim gibi Türk Gıda Kodeksi mevzuatına uygun olarak üretilmiş mi üretilmemiş mi bunun denetimini yapıyoruz. Gerekirse denetimlerimizi numune alıp analizlemek yöntemiyle de destekliyoruz.
Destekliyoruz. Peki biz buradan şunu anladım. Ben sosyal paylaşım sitesinde de yine izleyicilerimize duyurmaya çalıştım. Bu konuyla ilgili tereddütlerimizin burada cevaplanacağını söylemiştim. Cevaplandığı gibi bir şey. En azından Tarım Bakanlığı bizim bu konuda güvenebileceğimiz yegane merci değil mi?
Evet.
Bu, bununla ilgili olarak siz de bizim sorularımızı yanıtladınız. Ben çok teşekkür ediyorum size katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü Gıda Denetimi Biriminden Gıda Yüksek Mühendisi Nurcan Bakır Özata. Kolaylıklar dileyelim size.